Bu videoda doğum ayları ve sembolik anlamları üzerine büyüleyici bir konuya dalıyoruz. Yılın hangi zamanında doğduğumuzun kişiliklerimizi ve özelliklerimizi nasıl etkileyebileceğini araştırıyoruz. Ünlü psikolog Carl Jung'un teorilerinden yola çıkarak doğum ayları ile bireysel özellikler arasındaki bağlantıyı inceleyeceğiz ve her ayın kimin olduğumuzu şekillendirebilecek kendine has bir sembolizm taşıdığını öne süreceğiz. Jung, doğum ayımızın içsel benliğimizle rezonansa giren belirli arketipleri ve özellikleri yansıtabileceğini, davranışlarımıza, tercihimize ve hatta yaşam yollarımıza dair içgörü sağladığını düşünüyordu. Bu bağlantıları anlamak, kişisel gelişim için güçlü bir araç olabilir çünkü bize güçlü ve zayıf yönlerimizi tanıma imkanı sunarak nihayetinde kendimizi geliştirmemize rehberlik eder. Doğum ayımızla ilişkilendirilen özellikler üzerinde düşünerek, kendimizi daha derinlemesine anlama ve çevremizle olan ilişkilerimizi anlamada daha fazla içgörü kazanabiliriz. Bu keşif, insanları doğum aylarına göre kategorize etmekle ilgili değil, kimliklerimizin katmanlarını açığa çıkarmak ve bizi benzersiz yapan karmaşıklıkları kucaklamakla ilgilidir. İzleyicilerimizi bu konuyla etkileşime geçmeye ve kendi doğum aylarının arkasındaki daha derin anlamları keşfetmeye davet ediyoruz. Ayınızla ilişkilendirilen özelliklerin kişisel deneyimlerinizle nasıl rezonansa girdiğini ve kendinizi keşfetme yolculuğunuzu nasıl bilgilendirebileceğini düşünün. Her ayın sembolik anlamları üzerinden geçerken, kendi özellikleriniz üzerinde düşünmenizi ve bunların tartıştığımız daha geniş temalarla nasıl örtüştüğünü gözden geçirmenizi teşvik ediyoruz. Doğum aylarının önemini ve hayatlarımız üzerindeki etkisini ortaya çıkarırken, kendimizi ve çevremizdeki dünyayı daha iyi anlamamızı sağlamak adına bu aydınlatıcı yolculuğa bizimle katılın. Bu keşfe birlikte çıkalım ve bizi bekleyen içgörüleri görelim. Bu videonun bir sonraki bölümüne geçmeden önce, birlikte yolculuğumuz için gerekli olan bir eyleme davet etmek istiyorum. Bu içeriği değerli buluyorsanız, bu kanala abone olmayı, bu bilgiden de fayda sağlayabilecek arkadaşlarınız veya ailenizle bu videoyu paylaşmayı ve aşağıya bu konu ile ilgili deneyimlerinizi veya sorularınızı bırakmayı düşünün. Etkileşiminiz, algıları değiştiren ve hayata etki eden konuları keşfetmeye devam edebilmemiz için hayati önem taşımaktadır. Ayrıca burada tartıştığımız kavramların yalnızca anlaşılmasını değil, özellikle pratik uygulamasını daha derinlemesine incelemek isteyenler için özel bir fırsatım var. Bu videonun ilk sabitlenmiş yorumunda bir bağlantı bulacaksınız. Bu bağlantıya tıklayarak bu sürecin daha tatmin edici, bilinçli ve güçlendirilmiş bir yaşam için nasıl bir köprü olabileceğini anlamanızı genişletecek özel materyallere erişim sağlayabilirsiniz. Unutmayın, bilgi sadece başlangıçtır. Bu bilginin uygulanması hayatlarımızı gerçekten dönüştürür. Kendinizi keşfetme ve kişisel güçlenme yolculuğunuzu derinleştirmek için bu fırsatı kaçırmayın. Şimdi tıklayın ve çevrenizdeki dünyayı algılama şeklinizi dönüştürmeye başlayın.
Bu bölümde doğum zamanımızın rastgele bir olay olmaktan çok derin sembolik anlamlarla dolu olduğunu keşfediyoruz. Carl Jung'un içgörülerinden yola çıkarak doğduğumuz andaki çevrenin ruhsal yapımızı şekillendirmede kritik bir rol oynadığını tartışacağız. Jung, dünyaya girişimizi çevreleyen koşulların, gök cisimlerinin konumu, iklim ve mevcut arketipler gibi kişiliğimizi ve yaşam deneyimlerimizi önemli ölçüde etkileyebileceğini vurgulamıştır. Bu unsurların yaşamımız boyunca yankılanan benzersiz bir enerjik iz bıraktığını ve düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı yönlendirdiğini düşünüyordu. Örneğin doğum anındaki gökyüzü, takım yıldızlar ve gezegen hizalamalarıyla birlikte karakterimizde ortaya çıkabilecek çeşitli özellikleri ve eğilimleri simgeleyebilir. Benzer şekilde iklim belirli ruh hallerini ve eğilimleri canlandırabilir, içimizde taşıdığımız duygusal manzarayı yansıtır. Bu etkileri anlayarak içsel benliğimize ve hayatımızı yöneten kalıplara dair değerli bilgiler edinebiliriz. İzleyicilerimizi kendi doğum deneyimlerinizi ve bunlarla ilgili sembolleri düşünmeye davet ediyoruz. Doğduğunuz yılın zamanı ve bunun o dönemle genellikle ilişkilendirilen özelliklerle nasıl örtüştüğünü düşünün. Hava durumu veya mevsim sizin için neyi ifade ediyor? Doğumunuz sırasında mevcut olan arketipler kişisel yolculuğunuzla nasıl rezonansa giriyor olabilir? Bu soruları düşünerek kimliğinizi ve yaşam yolunuzu şekillendiren anlam katmanlarını keşfedebilirsiniz. Bu keşif, varoluşunuzun daha derin yönleriyle bağlantı kurmanızı davet eder, doğum zamanınızın kim olduğunuzu nasıl etkilediğine dair daha büyük bir anlayış geliştirilmesini sağlar. Bu bağlantıları çözümleyerek doğum deneyimlerimize örülü zengin sembolizm dokusunu keşfetmemize katılın. Bu bölümde arketiplerin ilginç kavramına ve bunların yılın aylarıyla bağlantısına derinlemesine bakıyoruz. Jung psikolojisinde tanımlandığı gibi, arketipler toplumsal bilinçaltında yer alan evrensel semboller ve temalardır, düşüncelerimizi, davranışlarımızı ve deneyimlerimizi şekillendirir. İnsan doğasını anlamak ve hayatımız boyunca üstlendiğimiz çeşitli rolleri kavramak için şablon görevi görürler. Jung, bu arketiplerin farklı şekillerde tezahür ettiğine, kişiliklerimizi etkilediğine ve dünyayla olan etkileşimlerimizi yönlendirdiğine inanıyordu. Yılın her bir ayı, belirli nitelikleri ve özellikleri yansıtan belirli arketipleri barındırır ve bu durum o dönemde doğanları önemli ölçüde etkileyebilir. Örneğin, Ocak genellikle lider arketipiyle ilişkilendirilir, yeni başlangıçları ve hırsı simgelerken, Nisan ise yenileyici ve yaratıcılıkla ilişkilendirilmiştir. Bu arketipsel etkileri tanıyarak, doğum ayımıza dayanarak bizimle rezonansa giren kişilik özelliklerini anlayabiliriz. Bu keşif, her ayın enerjilerinin kimliklerimizi ve yaşam yollarımızı nasıl şekillendirdiğini anlamamıza olanak tanır. İzleyicilerimizi hangi arketiplerin kendi deneyimlerinizle rezonansa girdiğini düşünmeye davet ediyoruz.
Doğum ayınızla ilişkilendirilen nitelikleri düşünün ve bunların kişiliğinizle nasıl örtüştüğünü değerlendirin. Kendinizi ayınıza bağlı arketipin niteliklerini taşıyor buluyor musunuz? Bu nitelikler günlük hayatınızda ve ilişkilerinizde nasıl tezahür ediyor? Bu sorularla etkileşime girerek kendinizi daha derin bir farkındalık ve kişisel büyüme katmanlarını keşfedebilirsiniz. Arketipler dünyasına olan bu yolculuk, yalnızca kendimizi anlama anlayışımızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda içimizde var olan çeşitli niteliklere daha büyük bir takdir kazandırır. Yılın aylarıyla ilişkilendirilen arketiplerin zengin dokusunu keşfederken bize katılın ve bunların hayatınızdaki benzersiz yolu nasıl aydınlatabileceğini keşfedin. Bu bölümde Ocak ve Şubat'ta doğan bireylerin özelliklerini analiz ediyoruz. Bu aylarla ilişkilendirilen arketipleri ve bunların kişilik özelliklerini nasıl şekillendirdiğini inceliyoruz. Ocak genellikle gerçekleştirici arketipiyle ilişkilendirilir. Hırs, azim ve güçlü bir amaç duygusunu simgeler. Bu ayda doğan kişiler genellikle hedef odaklı, pratik ve kararlı olup kendileri ve başkaları için yüksek standartlar belirlerler. Fikirleri gerçeğe dönüştürme konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahiptirler. Bu da onları etkili liderler ve yenilikçiler yapar. Ancak bu güçlü motivasyon mükemmeliyetçilik ve kendilerine ve çevresindekilere karşı aşırı eleştirel olma eğilimi gibi zorluklara da yol açabilir. Diğer yandan Şubat ayı sezgisel sanatçı arketipiyle ilişkilendirilir. Yaratıcılığı, hassasiyeti ve derin bir duygusal farkındalığı temsil eder. Şubat ayında doğan bireyler genellikle hayalperest ve içgörülü olup dünyayı farklı bir bakış açısıyla görme yeteneğine sahiptirler. Genellikle empatik ve merhametli olmaları onları mükemmel dostlar ve sırdaşlar yapar. Ancak artırılmış duyarlılıkları bazen aşırı duygu veya öz şüphe hislerine yol açabilirken, duygularının karmaşıklıklarında yön bulmaya çalışırlar. Bu arketipleri keşfederken izleyicilerimizi bu özelliklerin kendi hayatlarınızda nasıl tezahür ettiğini düşünmeye davet ediyoruz. Ocak ayında doğduysanız, hırs ve motivasyonunuzun kişisel ve profesyonel hedeflerinizi nasıl etkilediğini düşünün. Mükemmellik peşinde koştuğunuzu mu hissediyorsunuz ve bu ilişkilerinizi nasıl etkiliyor? Şubat ayında doğanlar için yaratıcılığınız ve sezgisel yönünüzün etkileşimlerinizi ve karar alma süreçlerinizi nasıl şekillendirdiğini düşünün. Duyarlılığınızın güçlü veya zorlu olduğu anlar var mı? Bu yansımalarla etkileşime girerek Realizer ve sezgisel sanatçı arketiplerinin yaşamınızdaki rolünü daha derin bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu arketipler, kendinizi keşfetme ve kişisel gelişim yolculuğunuzu yönlendirmektedir. Farklı doğum aylarıyla ilişkilendirilen zengin nitelik dokusunu keşfetmeye devam ederken bize katılın. Bu bölümde Mart ve Nisan ayında doğan bireylerin özelliklerini inceliyoruz ve kişiliklerini tanımlayan arketiplere odaklanıyoruz. Mart genellikle duygusal simyacı arketipiyle ilişkilendirilir.
Bu arketip dönüşümü, uyum sağlamayı ve duygusal derinliği simgeler. Bu ayda doğanlar, duygularını ve deneyimlerini yönetme konusunda benzersiz bir yetkinliğe sahiptir. Genellikle zorlukları büyüme fırsatlarına dönüştürürler. İçgüdüsel ve empatik bir yapıya sahip olup, başkalarıyla derin bir düzeyde bağlantı kurarak ilişkilerinde şifa ve anlayışı kolaylaştırabilirler. Ancak bu duygusal hassasiyet, hislerinin yoğunluğundan bunalmış hissetmek veya duygusal yaşamlarında denge bulmakta zorlanmak gibi zorluklara da yol açabilir. Aksine Nisan temel koruyucu arketipiyle bağlantılıdır. Bu arketip koruma, istikrar ve güçlü bir sorumluluk duygusunu temsil eder. Nisan ayında doğan bireyler genellikle güvenilir ve sağlam bir yapıya sahiptir. Çevresindekilere destek direkleri olma eğilimindedirler. Gerçekten önemli olanı kavrayarak yaşamlarında otantikliği ve bütünlüğü öncelikler olarak belirlerler. Bu arketip genişleme ve içsel düşünce arasında bir dengeyi teşvik eder. Zira Nisan ayında doğanlar güvenli bir ortam yaratırken aynı zamanda kendi iç manzaralarını keşfetmeye çalışırlar. Bu arketipleri keşfederken izleyicilerimizi duygusal simyacı ve temel koruyucu ile ilişkilendirmeye davet ediyoruz. Mart ayında doğduysanız, duygusal zeka ve uyum sağlama yeteneğinizin etkileşimlerinizi ve kişisel gelişiminizi nasıl etkilediğini düşünün. Zorlukları değerli derslere dönüştürdüğünüzü mü hissediyorsunuz? Nisan ayında doğanlar için sorumluluk anlayışınızın ve sağlam doğanızın ilişkilerinizi ve yaşam tercihlerinizin nasıl şekillendirdiğini düşünün. Kendi hayallerinizi beslerken istikrarı sürdürebiliyor musunuz? Bu yansımalarla etkileşime geçerek duygusal simyacı ve temel koruyucu arketiplerinin içinizde nasıl yankılandığını daha derin bir şekilde anlayabilir. Kendinizi keşfetme ve kişisel gelişim yolculuğunuzda sizi yönlendirebilirler. Bu bölümde Mayıs ve Haziran ayında doğan bireylerin özelliklerini inceliyoruz ve onların benzersiz niteliklerini tanımlayan arketiplere odaklanıyoruz. Mayıs genellikle sessiz inşaatçı arketipiyle ilişkilendirilir. Bu arketip sabrı, azmi ve güçlü bir iş ahlakını simgeler. Bu ayda doğanlar genellikle metodik ve çalışkan olup hemen tanınma arayışında olmadan başarıları için temeller atarlar. Gizli bir güce sahiptirler, yaşamlarında ve başkalarının yaşamlarında istikrar ve yapı oluşturmak için sahne arkasında çalışırlar. Bu arketip, sabırlı inşaatçıların anlamlı bir ilerlemenin zaman ve sürekli çaba gerektirdiğini anladığını belirterek sabrın önemini vurgular. Ancak içe dönük doğaları bazen yalnızlık hissine yol açabilir, çünkü düşüncelerini ve duygularını açıkça ifade etmekte zorlanabilirler. Aksine, Haziran görünmeyenin koruyucusu arketipi ile ilişkilendirilir. Bu arketip sezgi, koruma ve yaşamın görünmeyen yönlerine derin bir bağlılığı temsil eder. Haziran ayında doğan bireyler genellikle hassas ve algılayıcıdır, çevrelerindekilerin ihtiyaçlarını ve duygularını hissedebilirler.
Somut olmayanın koruyucuları olarak sıklıkla göz ardı edilen derin anlamlara ve bağlantılara değer verirler. Bu arketip, görünmeyenin koruyucularının kendi duygularını navigate ederken, aynı zamanda başkalarının duygularına da uyum sağlaması gerektiği için içe dönmeyi teşvik eder. Bu arketipleri incelerken izleyicilerimizi sabırlı inşaatçı ve görünmeyenin koruyucusu ile ilgili kendi deneyimlerinizi düşünmeye davet ediyoruz. Mayıs ayında doğduysanız, sabrınızın ve özverinizin kişisel ve profesyonel uğraşlarınıza nasıl yansıdığını düşünün. Anlamlı bir şey inşa etme sürecinde zaman alsa bile tatmin bulabiliyor musunuz? Haziran ayında doğanlar için sezgisel doğanızın ve hassasiyetinizin ilişkilerinizi ve etkileşimlerinizi nasıl şekillendirdiğini düşünün. Koruyucu içgüdülerinizi kendi duygusal ihtiyaçlarınızla dengeleyebiliyor musunuz? Bu yansımalarla etkileşime geçerek sabırlı inşaatçı ve görünmeyenin koruyucusu arketiplerinin içinde nasıl yankılandığını daha derin bir anlayışla keşfedebilir, kendini keşif ve kişisel büyüme yolculuğunuzu yönlendirebilirsiniz. Bu bölümde Temmuz ve Ağustos'ta doğan bireylerin özelliklerini analiz ediyoruz, kişiliklerini şekillendiren arketiplere odaklanıyoruz. Temmuz, sabırlı şifacı arketipi ile ilişkilendirilir, merhamet, empati ve duygusal dinamikleri derinlemesine anlama sembolüdür. Bu ayda doğanlar, başkalarını iyileştirme ve besleme yeteneğine genellikle sahip olurlar. Sıklıkla çabalarının tanınmasını istemeden destek ve rahatlık sağlarlar. Kendilerini içe dönük bireyler olarak yansıtırlar ve kendi deneyimlerini başkalarının duygusal manzaralarında yön bulmalarına yardımcı olmak için kullanırlar. Bu arketip, sabırlı şifacıların başkalarını destekleme kabiliyetlerini sürdürebilmek için kendi duygusal ihtiyaçlarına da dikkat etmeleri gerektiğinin önemini vurgular. Aksine, Ağustos, ruhsal lider arketipi ile ilişkilendirilir. Bu, rehberliği, bilgeliği ve güçlü bir amaç duygusunu temsil eder. Ağustos ayında doğan bireyler sıklıkla liderlik nitelikleri sergiler, vizyonları ve doğruluklarıyla başkalarına ilham verirler. Genellikle kendine güvenen ve karizmatik olan bu bireyler, insanları ortak bir amaç veya inanç etrafında toplayabilirler. Bu arketip, içe dönme ile dışa dönük liderlik arasında bir denge teşvik eder. Çünkü ruhsal liderler, değerlerini ve inançlarını yansıtırken aynı zamanda başkalarına rehberlik etmeleri gerekir. Bu arketipleri keşfederken, izleyicilerimizi bu özelliklerin hayatınızı nasıl etkilediğini düşünmeye teşvik ediyoruz. Temmuz ayında doğduysanız, merhametli doğanızın ve iyileştirme yeteneklerinizin ilişkilerinizde nasıl tezahür ettiğini düşünün. Başkalarına yardım etmekte doğal olarak mı kendinizi çekiliyorsunuz ve bu, kendi duygusal sağlığınızı nasıl etkiliyor? Ağustos'ta doğanlar için Liderlik niteliklerinizin ve amaç duygunuzun etkileşimlerinizi ve arzularınızı nasıl şekillendirdiğini düşünün. Kendi değerlerinize sadık kalırken başkalarına ilham verebiliyor musunuz? Bu yansımalar ile etkileşime geçerek sabırlı şifacı ve ruhsal lider arketiplerinin içinizde nasıl yankılandığını daha derin bir anlayışla keşfedebilir, kendini keşif ve kişisel gelişim yolculuğunuzu yönlendirebilirsiniz. Bu bölümde Eylül ve Ekim ayında doğan bireylerin özelliklerini inceliyoruz. Onların benzersiz özelliklerini tanımlayan arketiplere odaklanıyoruz. Eylül genellikle dengeleyici arketipi ile ilişkilendirilir ve ilişkilerde denge, diplomasi ve güçlü bir barış arzusu sembolüdür. Bu ayda doğanlar, sosyal dinamikleri yönlendirme konusunda yeteneklidir. Genellikle arkadaşlar ve aile arasında uyumu sağlamak için çaba gösteren arabulucular olur. Birden fazla bakış açısını görme yeteneğine sahiplerdir. Bu da onlara anlayış ve işbirliği geliştirme imkanı tanır. Ancak bu uyum arzusu bazen çatışmadan kaçınma veya barışı korumak için kendi ihtiyaçlarını bastırma gibi zorluklara yol açabilir. Aksine Ekim ruhun aşığı arketipiyle ilişkilendirilir. Derinlik, tutku ve duygusal bağlantılara derin bir takdir temsil eder. Ekim'de doğan bireyler genellikle içe dönük ve hassastır. En içteki benlikleriyle yankılanan anlamlı ilişkiler arar. Samimiyeti değerlendirirler ve duygusal yaşamlarını zenginleştiren deneyimlere çekilirler. Bu arketip, ruhun aşıkları için kendi duygusal manzaralarını keşfederken, başkalarıyla derin bir düzeyde bağlantı kurmaları gerektiği için uyum arayışı ile duygularının derinliklerini keşfetme arasında bir denge teşvik eder. Bu arketipleri keşfederken siz izleyicilerimizi kendi ilişkilerinizi düşünmeye davet ediyoruz ve bu özelliklerin nasıl bir rol oynadığını göz önünde bulundurmanızı istiyoruz. Eylül'de doğduysanız, dengeleyici niteliklerinizin başkalarıyla etkileşimlerinizi nasıl etkilediğini düşünün. Sıklıkla çatışmaları aracılık ederken kendinizi buluyor musunuz ve bu kendi duygusal ihtiyaçlarınızı nasıl etkiliyor? Ekim'de doğanlar için derin bağlantılar arzusunun ilişkilerinizi nasıl şekillendirdiğini düşünün. Tutkularınızı ifade edebilirken aynı zamanda değer verdiğiniz bağları nasıl besleyebiliyorsunuz? Bu yansımalarla etkileşime geçerek dengeleyici ve ruhun aşığı arketiplerinin sizde nasıl yankılandığını daha derin bir şekilde anlayabilir, kendini keşfetme ve kişisel gelişim yolculuğunuzu yönlendirebilirsiniz. Bu bölümde Kasım ve Aralık'ta doğan bireylerin özelliklerini keşfederek onların benzersiz karakterlerini şekillendiren arketiplere odaklanıyoruz. Kasım genellikle derin dönüştürücü arketipi ile ilişkilendirilir ve derin değişim, dayanıklılık ve yaşamın zorluklarını aşabilme yeteneği sembolüdür. Bu ayda doğanlar genellikle içe dönüş ve kendini keşfetme konusunda olağanüstü bir kapasiteye sahiptir.
ve hayatları boyunca önemli kişisel dönüşümlere sıkça uğrarlar. Duygularının ve deneyimlerinin derinliklerini keşfetmeye yönelirler ve içgörüleriyle sadece kendilerinde değil, etraflarındakilerde de büyümeyi teşvik ederler. Bu arketip, dönüşüm sürecinin gerekli bir parçası olarak sonları kucaklamanın önemini vurgular. Bireylerin eski kalıpları bırakmasına ve yenilenmiş olarak ortaya çıkmasına olanak tanır. Aksine, Aralık, usta seyyah arketipiyle ilişkilidir. Keşif, macera ve yeni ufukların peşinde olmayı temsil eder. Aralıkta doğan bireyler genellikle yeni deneyimler arayışında olan ve bakış açılarını genişletmeye hevesli bir seyahat ruhuna sahiptir. Değişime ve bilinme açık, değişimi coşkuyla kucaklayan uyumlu ve açık fikirli bireylerdir. Bu arketip yeni başlangıçlar temasını vurgular. Çünkü Aralıkta doğanlar genellikle taze başlangıçlar ve fırsatların öncüsüdür. Bu arketiplere derinlemesine dalarken izleyicilerimizi kendi dönüşüm yollarınızı düşünmeye davet ediyoruz. Eğer Kasım'da doğduysanız, derin dönüşüm kapasitenizin hayatınızı nasıl etkilediğini düşünün. Değişimi kucaklayarak onu büyüme için bir katalizör olarak kullanıyor musunuz? Aralıkta doğanlar için maceraperest ruhunuz ve keşif arzunuzun deneyimlerinizi nasıl şekillendirdiğini düşünün. Yeni başlangıçlara açık mısınız ve bunlar kişisel yolculuğunuzu nasıl etkiliyor? Bu yansımalarla etkileşime geçerek derin dönüştürücü ve usta seyyah arketiplerinin sizde nasıl yankılandığını daha iyi anlayabilir, kendini keşfetme ve kişisel evrim yolunuzu yönlendirebilirsiniz. Bu dönüştürücü aylarda doğanların benzersiz niteliklerini kutlarken bize katılın. Bu videoda birinin doğum ayını anlamanın ve onun sembolik anlamlarının ilginç önemini keşfettik. Bu unsurların kişiliklerimizi ve yaşam yollarımızı nasıl etkileyebileceğini vurguladık. Her aya ait çeşitli arketipleri, Ocak ve Şubat'ın gerçekleştiricisi ve sezgisel sanatçısından Kasım ve Aralık'ın derin dönüştürücüsü ve usta yolcusuna kadar tartıştık. Her arketip, güçlü yönlerimize, zorluklarımıza ve kişiler arası dinamiklerimize dair değerli içgörüler sunan benzersiz özellikleri kalıplar. Bu bağlantıları tanıdığımızda kendimizi daha iyi anlamamızı ve kişisel gelişimimizi teşvik edebiliriz. Bu, yaşamlarımızı niyet ve amaçla yönlendirmemizi sağlar. Siz değerli izleyicilerimizi doğum ayınızla ilgili özelliklerin kendi deneyimlerinizle nasıl örtüştüğünü düşünmeye davet ediyoruz. Bu arketipler hayatınızda nasıl tezahür ediyor ve bu keşiften hangi içgörüleri elde ettiniz? Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşmanızı bekliyoruz. Yansımalarınız sadece topluluğumuzu zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda diğerlerinin birbirleriyle bağ kurma ve öğrenme fırsatı sunar. Ayrıca, eğer bu içeriği beğendiyseniz ve anlamlı bulduysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi düşünün.
Desteğiniz kişisel gelişim ve kendini keşif derinliklerini araştıran ilgi çekici ve içgörülü içerikler oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Sizler için daha fazlası var. Her ayın sembolik anlamlarının daha derin incelemeleri, bu içgörüleri günlük yaşamınıza entegre etme üzerine pratik ipuçları ve psikoloji ile kişisel gelişimle ilgili çeşitli konularda tartışmalar sunacağız. Bu nedenle fırsatı kaçırmayın. İçeriklerimizi keşfedin ve kendimizi ve etrafımızdaki dünyayı anlama yolculuğuna katılın. Topluluğumuzun bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz ve sizden haber almak için sabırsızlanıyoruz.